Ev sahibi çık dedi, kiracı evi yaktı. Sonra da ortadan kayboldu. Evi ateşe vermeden dakikalar önce de kardeşine ben evi yakıyorum, hakkınızı helal edin diye mesaj attı. Polis şimdi her yerde o kundakçıyı arıyor.
Gece olmuş olsaydı belki daha büyük facialara yol açardı.
Ev sahibi kardeşim gelecek dedi, kiracısını çıkartmak istedi. O konuşmadan sonra da ortalık karıştı. Kiracı evi yakıp ortadan kayboldu. Akıl almaz olayın adresi İstanbul Sultan Gazi. Abdullah Gündoğdu iki senelik kiracısına Şubat ayında iletti o talebini. Aylardır yanıt alamadı. Tekrar konuşmak için gittiğinde ikili arasında tartışma çıktı.
İki gün önce tuttu bana dedi ki ben gelir senin binanı yakarım, beni bu tür şeylerle tehdit etti. Bu sabah da saat altı buçuk gibi kalktık işe gidelim. Bina her, her tarafı duman.
İddiaya göre o tartışmanın ardından kiracı evin odalarına kolonya döküp yaktı. Sonra da ortadan kayboldu.
Kardeşi söylüyor. Ali bana mesaj attı. Ben evi yakıyorum. Hakkınızı helal edin, ben de gidiyorum.
Polis şimdi her yerde o kiracıyı arıyor.